Orada kulluk tahtında kelam olanlar kodlanacaklar ve biz orayı kayda çekiyoruz bugün. Orada örtüler açılacak. Orada maya olanlar muktedir olacaklar ve dünya planetinde mutlu bir dünya kültü kötülüğü önleyecek gücü dürümlere alacak. Hasat tamam canlılar. Hakkın kalemi haliki hak olan dil ve biz o dili kodlayacağız. Sizden şunu bekleriz. Yağmur olup yağın. Yağan ışık ses kapılarına kodlansın ki yaşamınızda her anınız kalem olsun. Siz o kalemle bütünün kürzi siyahlığında ilim olun ve yağmuru yağdırın. Kalem kervanın halike hak olan dili ve o kalemi kodlayan insan mutlaktır. Mutlak olmak muktediriyetle mümkündür ve mükellefiyetinizde insanlık kelamı var. Eğer bu kelamı hak eder de dillerseniz yarınlarınız mutlak olacak ve muktedir olarak yaşayacaksınız. Yarınlar için öz göreviniz öz kült olmaktır. Eğer yolunuza insan varsa özünüzün sözü olun ve gözünüzün süper siyahlığında ilmi dinleyen o yoğunluğunda halik olup, hak olup her anı dinleyin ve izleyin. Eğer yarın sevgiyi kodlayan da dil iken, siz o dili kodlayacak güçle değil iken kaynağa inmeye kalkışırsanız yağmurunuz kelamınızı yok eder. Şimdi canlılar, sabırla beni dinleyene şunu söyleyeyim. Seni dinletmeye niyetim yoğun. Bugün buraya getirilişinin sebebi budur. Eğer yolun, yoğunluğun kürzi sahalara inmemiş olsaydı buraya giremezdin. Kucağına aldığın her şey sevgidir. Ama Kur'an'ın kelamı ol da kendini halik kıl. Sevgili, Kur'an derken insanı kastediyorum. İnsanın ilmini kastediyorum. Sana bir tek şunu söyleyeceğim. O ilim bütün kelamları dinleyebilen düren ve dürülenin dümen olan düzenidir. Şimdiye kadar dünya insanına hep ilimle, hayrın tınısıyla ve hakikiyetle indik. Bugünden sonra da insana kurtuluş ilmiyle ineceğiz. İnsanın kurtulması ilimin hakkı olanı hak etmesine bağlıdır. Eğer insan hakkı olanı hakikiyetiyle halik olup dinler ve dillerse onun Rabbi kapılarda kelamı kontrol kurabilir.
Yolu Allah yolu olur, yaşamı kurul kelamından öte bir ilim olur ve som altın ışığını hak eder ve hak olarak kaynak olur. Şimdi sevgiyle size bir de şunu söylemek isterim. Çorba pişti mi diye sordunuz. Pişti canlarım. Bugün bu çorba pişti ama doğal dünyanın kültü olan insanın doğayı kodlaması da şarttır. Doğayı kodlayacak gücü var insanın ama doğayı halik kılması gerekir. Doğayla hologramı aşması, hologram ötesinde yol olması gerekir. Eğer insan doğayı hak ederek, hak olarak dinleyip dinleyecek güce varamazsa yağmuru asla yağmaz ve o bütünün kültü olmaz. Bütünün kültü olmadığında sofrasında şavkımız olmaz ve yarınları olmaz. Canlılar, şafak insanlık ilmiyle söktü. Ama şafak olmanız gerekir. Hayatları hak olan tekliği kodlayanları bütünün kültü olmadıkça sultanlık sevgisini hak edemezler. Şimdi dünya planetinde başka bir düren var mı ona, onun yoğunluğuna görevimizi kodlayıp geçelim. Bakalım o ne diyecek. Burada olmasını diledik onun da ve o şu anda bu yoğunluğa varmaya çabalıyor. Kibri olmayan birisidir o ve gerçek çağrıyı yapmak istiyor. Onu sultanlık siyahlığında sevgiyle kayda alacağız. Bugün burada olması özel önem arz ediyor ve bunu yazarak vermek istiyoruz.